Merhaba çocuklar. Şimdi de Çal Kapıyı parmak oyununu oynayacağız. Oyunun sonunda nasılsınız çocuklar dediğimde iyiyiz, teşekkür ederiz, siz nasılsınız demeniz gerekiyor. Başlayalım. Çal kapıyı. Bak pencereden. Çevir mandalı. Gir içeri. Çek bir sandalye. Otur şuraya. Nasılsınız çocuklar? İyiyiz. Siz nasılsınız? Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Haydi tekrar oynayalım. Çal kapıyı. Bak pencereden. Çevir mandalı. Gir içeri. Çek bir sandalye. Otur şuraya. Nasılsınız çocuklar? İyiyiz. Teşekkür ederiz. Sen nasılsın öğretmenim? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Hoşça kalın.